Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tarhana yaptım. Harika mayalanmış ve çok güzel şişmiş gördüğünüz gibi. Ben kovada yaptım arkadaşlar. Taşma olmasın diye. Ben bunu saatte bir tahta kaşıkla karıştırıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bunu dün serdim. Bu şekil. Şimdi bunları elimle ufaltacağım. O şekil kurutacağım. Tamamen kurumadan, bunlar hafif nemliyken bunları robottan geçireceğim. İyice kurutacağım daha sonra. En az bir hafta bunları bu şekil gölgede kurutacağım. Harika oldu. Günaydın arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yapmış olduğum tarhanamı gördüğünüz gibi serdim ben bunu dün akşam. Bu şekil bunları kurutuyorum. Tamamen kurumadan, bunlar nemliyken elimle bunları ufalayacağım ve o şekil kurutacağım. Tamamen kurumadan hafif nemliyken robottan geçireceğim. O şekil bir hafta kuruyacak. Bunu ıslak şekilde de yapıp buzluğuna atanlar da var. Ben dün değil evvelsi gün bunu ıslak olarak çorbasını yaptım kurutmadan, harika oldu. O şekilde yapabilirsiniz. Ama orijinali bu. Ben bunu balkonumun camını açık bırakarak, üzerini gece örterek rüzgarın etkisiyle gördüğünüz gibi elime alabiliyorsam kurumaya başlamış demektir. Ve kışın harika oluyor gerçekten. Besleyici, doğal, hijyen, harika. Onun için kendiniz mutlaka yapın arkadaşlar. Çok zor değil. yirmi bir gün ben bunu beklettim tabii ki kovamda.